Aman kaç, ta kalkmamış benim geberesice gelin. Kalksa da bir işe yarasa bari.
Ne söyleyin ana sabah sabah gene? Babaş nerede? Hiç görünmüyor gene ortalıkta.
Ah ah kızım, gelin Ayşem babuşlarını bana çatmış da o da sülene sülene olarak gitti. Ne istemem adam babuşlardan. Da dama kadar fırlatmış bir de. Hangi kuvvetine attı bilmem. Hatice kupaları fazla bu kızım. Bakırdan gel çaya geleceklerdim.
Koyayım bakalım.
Aman kaç, kocası da pek koyu gan tembeli be canım. Of of, belim kırıldı tembel Hatice. Sabahtan beri 5 dakika oturmadım kızım. Bir dama gittim, fidanları suladım, ineklerin pisliğini attım. Geldim çocuğun pisliğini attım, ta da kalkmamış. Boz beygir gibi yatıyor. Sen de bir işe yaramayın öyle kasayın okun diye.
Ne yapayım ana, sen de geline söz geçirmedikçe benim ayıbım ama ben nakşa gideceksin. Hem sen niye söyleyin? Aldığınızda pek kıymetli de şimdi kötü mü oldu gelininiz?
Gene de kıymetli de gelin olup bir yatırım saydım ikin kızım.
Kız ana geliyor gene, sanki suran kokusunu aldı bak.
Gelsin bakalım.
Ne dırlanıp duruyorsunuz be? Bir uyutmadınız insanı. Ta saat 11 sata. Ta ben uyuyacaktım. Hem sen adam babuşları da çok pis kokuyor. Neymiş şunun hala köpek leşi gibi? Bir de o pis babuşları evin içine sokmuşlar. Ocağa atma dime dua etsin. Bir daha sabahlan kalkıp da tangur tungur iş yapma. Rahatsız edin insanı be. Oğlanınız askerden gelsin de görürsünüz o zaman siz.
Ne yapayım kızım? Dama gittim. Suriye hazırladım. Sırf sen güzel uyku bozmasın diye. Çay bile yaptım bak.
Tabii güzellik uykumu alacak. Yoksa senin gibi muşmulaya mı benzeyeyim? Bu çay ne böyle? Çay gene az kattınız değil mi? Seni cimri gavur seni.
Baş saçaklı gelin, ipek kuşaklı gelin. Daha dün geldin ama oldun leylek bacaklı gelin. Kalk da pişir, sen de iç, ben de içeyim. Paşa karısı gibi istemesini bileyim. Bu eve sen adam diye benim adam kazanıyor parayı.
Aa, benim adam, benim adam deyip durma canım. Sen adam bir muhtar bile olamadı köye. Aa, fındıkam diye kaptırdı muhtarlığı.
Olacaktı da bir kere o muhtar seçimde hilelik vardı. 10 kere burnuma kaktırma ben bunu. Ha, sabahlandan mektup varmış. Bakkaldan aldım.
Ver, ver. Koynuna da sokmuşlar. Sanki mektup sene geldi.
Gelin ama bize bir şey yazmamış mı abi?
Yazmamış. Hele bir ne yazmış? Duyun da bir çatlan. Asker oldum piyade. Benim aşkım ziyade. Evlilerin sevdası bekarlardan ziyade.
Vay canına.
Kız görün şu gavurlarını. 20 sene karasından basın. Şu 3 günde çarpacaklı geline gele sattı bize.
Onu çarpacaklar anasının evindeyken edin. Bizim eve geldi geldi bir tık anlamda. Bir de sosyete getirdi başımıza, kendine bir şey sanıyor.
Ah Musa'm ah. Kaleden attın beni. Çamura kattın beni. Sen bir asker çocuksun. Kendine yaktın beni.
Ha şu çocuk ki. Hasta mı ne uğraştım geldim sabahtan beri.
Ver ver.
Yor at kesin o.
Aman aman.
Anne! Ben Musa kumandanın şoför olmuş.
Ah ah, belki de onbaşısın askerdekene.
Hadi bunun konbaşmıştın da sanki ola ola bir şoför olmuş, bir de girdin havalara bak. Çok sevinme kendine bak. Şoför kumandan şoför olmak önemli değil. Ben okurken kumandanlar kendileri bakıyorlardı bana.
Hadi canım sen de.
Ne? Kedilerin bak yedin seni gavur kız seni. Bir de gören sen okuma. Ben sana öyle okuma mı yollayayım kumandandan gırtmam. Analet kız.
Fena mı kız ana? Kumandan bir damadın olacak.
Ne istemeyecekler mi kız?
Gelecekler ya.
İyi hadi.
Omzunda da iki yıldızı var.
İyi hadi kumandanın kayınası hocan.
Tabancası da var ama.
Olmaz mı? Beline takıp da bir yürüyüşü var, görmek lazım.
Hadi gan hadi.
Bir de yakışıklı, bir de yakışıklı.
Pek mi ovalıyor
Tabii ya.
Kalk hadi kız, kapıyı aç diyor.
Siz sakat mısınız?
Kapıyı aç diyor, geldi herhalde.
Siz sakat mısınız?
Sakat dik durma yorgan kalk.
Bu evde de benden başka iş yapan yok. Şu gelinin bir işe yaradıkları yok. Kaçça kapıya çatça çay içecek. Of.
Gelecek.
Buyur Celal.
Bizim kayınla var mı?
Yok ama şimdi gelirler vallahi, anam kahvaltıya çağırmış.
Hemen varayım da gideyim.
Hoş geldin Celal oğlum. Nasılsın, iyi misin?
Hoş buldum.
Anan ile nasıl?
Eyle eyle.
Hadi çay koyuyorum Celal'a.
Yok içmem. Bu zamana kadar çay mı kalır? Gün dikildi.
Kal işte bu gelin yüzünden bizden sabahleyin bir yapıyoruz biz de.
Bilmeyeyim sen bizim gelin üşenciliğini, sabah bulaşın öğle bulaşın bir ikiz.
Yarın bizim meci varmış. Anam gelir hem sorguya burada.
Geliriz geliriz, gelmeyin mi hiç gelme değişimizi ödeyim.
Kız Kezban var. Cemile'yle söyle de o da gelsin. Kızı orada göstermiyor. Kapının önünden bile geçirmiyor. Dün yine kafamı yerde baksana yemeği.
Ana şu garip bak bak. Oğlanınızı şuradan çarpmışa çevirmişler. Sen iki gün yanıma gel de kaynanam nasıl yola gelmiş ben sana göstereyim.
Kalk hadi kız, kapıyı aç. Gel Celal sen yorgan git kan yürü. Kalk. Git kan yürü yürü. Şimdi gene gelecek sen kovala.
Kız Hatice, 2 saatten beri direk olduk kaldık kapıda.
Buyurun Makbule hala.
Niye açmıyorsun sen kapıyı?
Açtım açtım, gel.
Allah Allah. Bu diye mi açmadın kapıyı?
Yok canım.
Sen gene buradasın lan. Yürü. Bir de seni burada görersem ne olayım bakalım. Geçin yürü.
Makbule hala, sakin ol, buyur geç.
Yürü bakalım.
Yemeğimiz ne içecek hocam? Değişiyor geç.
Hoş geldin Makbule. Hoş bulduk kız. Çay içtik de gene de iki muhabbet deriz diye geldik bakalım.
Zaten buraya muhabbet etmen geliniz ben seni bilmem mi? Her gün bizim evimden geçerken fındık am diye bakmaya geçin değil mi?
Nerede canım? Nereden gördün hemen bakıştığımızı? Bir kere benim adı o bana bakıyor. Sen bu gelini görünce de şeytan görmüşe dönün canım. Şeytanın arka bacağı.
Ben arka bacaksam sen de ön bacaksın. Halam değil misin? Seni çekmişim.
Olmaz olsun sen gibi yeğen canım. Nereden oldu bilmem.
Kız Kamile, ben Musa'dan mektup gelmiş. Sanki de selam göndermiş bak.
Getiren götüren sağ olsun.
Ben Musa da kumandana şoför olmuş.
Aman ne üzülüp durarsın? Niye örneğin o kadar? Yüzbaşı olmuş gibi sen de canım.
Aa, niye ölmeyeceğimişim canım? Hiç bizim köyde kumandana şoför var mı? Nasıl da kasılıydı şimdi arabanın önünde.
Sen ne yapayım bilmem bu adama. Sanki haftada bir göndereyim, benimki ayda bir. Ne olacak, sen cilve yapayım.
Sen de böyle uyuşuk tavuk gibi otursan çok beklersin mektup gelecek diye. Üstüne garı getirmediğine dua et.
Tövbe et kız, o zaman kim alacak beni?
Doğru ya, alan olmaz.
Çay koy bakalım açça. Ne diyorsun sen kız? Ne kötü örnek olup durasın sen benim gelinime? Bak benim gelinime ağzı var diliyor. Bütün işleri yapıyor. Hele bir yapmasın, hele bir yapmasın.
Aman gelin niye benzettin be? Aldığında bilemedin. Eridin akıttın geline. Bir deri bir kemik bıraktın.
Nerede canım? Maşallah. Ettik tavuk gibi duruyor ta. Köy gelin dedim böyle çalışkan olur. Sen gibi hiçbir işten habersiz sabahtan akşama kadar gezecek duracak mı?
Onun askerden gelince gösteririm ben sana etip doydamızdan. Sen hiç merak etme.
Gelince görüşürüz bakalım gelen.
Aman be, çene dediniz be, hepinizin ağzı bir karış açılı be.
Sorma kız Cemile. Bizimkiler sabah bir başladı mı dır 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 sen sene ben bana ya. Yaptıklarına gayrı olayım. Gece yarılarına kadar çekişiyle.
Susun kız. Kız dedim cumadan cumaya konuşur. Satı gelin artık artık bir de siz çıkman başımıza. Durun bakalım bugün daha çarşamba sıranızı bekleyin.
Anne Makbule bacın bir gari kız romatizma var mazdı ne?
Kocadık ya gangı Selme. Ne yapalım?
Aa, hastalık falan çıkarma canım. Ben işmiş yapamam hadi.
Anne gelin an gelin bir dertler var. Ne sen bu gelin böyle canım? Aa, seni maymuna çevirmiş bizi de çevirecek. Kalkın kız ana gidiyoruz.
Aman sen pek mi olsun?
Yürü. Aman oturamayacaksın canım. Aa, niye bu böyle canım?
Sen pek mi olsun? Oğlan kafasını yarmışsın.
Nerede canım? Bizim evi gözetlerken duvardan düştü bir kere o. Beni güleşi yapamam.
Hadi canım sen de. Ben seni bilmem mi?
Allah.
Kız Cemile. Cevabım haberler getirdim sana.
Ne var kız? Ne getirdin bakalım?
Yarın çapaya gelirler mi diye sordu da.
Gelmemiz kız. Eme geleriz de bu da gelir. Bir de dolmaz kız.
Aman boş ver sen onlara. Ben nane icabına bakarım.
Şşt kız. Enki fitneyle konuşa konuşa fitne ocağın gideceksin. Geç çabuk önüme yürü. Yürü bakalım.
Hadi sağcağına Makbule.
Hadi bakalım yakın inne.
Tamam ya hadi hadi benzi çapı.
Güle güle.
Hadi güle güle izle.
Neydi be? Allah Allah.
Makbule! Makbule! Aa Makbule! Hadi gan hadi! Makbule! Makbule!
Kız ne oldu bakalım?
Hadi gan hadi!
Durun bu kızanlar inin de gelin. Kandil Cemile yürü.
Yürüyecek ince hadi gan. Yürüyecek ince hadi gan be. Ama bunlar bir et kalktı be.
Çıkamadan kadını.
Ne yapıyorsun kız sen aynen karşısında bakalım öyle? Tarlaya mı gidiyoruz, düğüne mi gidiyoruz? Geç çabuk önüme. Yürü kan yürü. Yürü gelin sen de yürü yürü. İnediniz kaldınız.
Gör kız Cemile.
Kapıyı kapatayım ana.
Yürü kan yürü. Geç kaldık satı tarlaya.
Gel kız Cemile.
Cemile kız kırıtmadan yürü bakın.
Kız Güllü, bunlar da gelemediler galiba zaten elliyor. Ölüyor olacak gidecek tarla bitinmeyecek.
Nerede geleceğim tarlada? Ben bir erkene geldim tarlaya.
Allah.
Sen beni çok ararsın.
Kız Cemile kırıtmadan yürü bakalım.
Kız Makbule ben gene sabah attı geldi anasına çoğucu cümbüşe sidi tarlayı.
Tabii canım.
Sanki bir şey var.
Kız Cemile, sen Celal beklidir.
Vallahi beklidir.
Mecbur hamak bile.
Öyle canım da kan işler gayet da çoğaldı.
Hay pek sıkıştı ortalık.
Kaynanalar be aman.
Allah Allah.
Nesiniz siz
Allah Allah ne bunlar?
Siz konuşunca bir şey yok. Biz konuştuk.
Rusça çabuk atma götürürüz bize.
Vallahi aldığıma pişman oldum Suna.
Almayacaktın. Al. Bunlar kaynana. Canım.
Oğlan boşa seni bugün de boşalttıracağım.
Ben de satar, ben de oyunu.
Alırım be Allah Allah.
Bir bana geldiler yok.
Yıldır şu kaynanalar. Bir ölsünler
Oğlan nerede sizi? Biz mi aldık? Aman almayacaktınız.
Gebermediler gittiler başımıza bela aldılar şunlar.
Sus kız çiğ köpek.
Ana kız bir yere ezilirsin bile.
Bir şey olmaz bana kız.
Yıldık Kaynanalar.
Aman yok.
Ay kız Cemile yol açtım ben.
Görün görün de bakalım.
Gelinler kayınlardan önde gideceğim. Ben fırsat yok.
Nerede bu çaba parası canım?
Kız Güllü, bunlar da gelemediler galiba zaten elliyor. Ölüyor olacak gidecek tarla biten
Nerede geleceğim tarlada? Ben bir erkene geldim tarlaya. Sen beni çok ararsın. Gelirler ya.
İyi göründüler geliler.
Gelirler gelirler. Almışlar gelinleri kızlara. Görürler ne değil bunlar?
Ha, helmenin bak bu yanına. Geliler bak anca gelirler ta kız.
Gelirler gelirler.
Ay geç bakalım kız Cemile.
Sırları da bir kapı yaptırmaylar be.
Bak bir de. Ama düşme bakalım getir elime.
Sen beni gözlük takı diye görmeyeyim sandın kız Helme.
Aa, ters geldi.
Ben senden iyi görerim kız.
Paçağı taktı.
Aa, geçin kapıyı bekle.
Ay Şapkan gibi aldım.
Yok. Biz sizi bekleyeceğiz. O zaman biraz. Adamın kararı bir gelecek bize kaldı.
Anne geliyor valla. Nasıl da sallıyor boyuna kurban oldum.
Kolay gelsin.
Hiç
Kolay gelsin.
Hadi.
Ay,
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Yürü bakayım.
Ayşe, bacanan pek güzel olmuş ha sen.
Kız, ıslık sesini duymadın mı? Ondan olmadık yerde ıslık çaldın mı? Bak anam var.
Ayşe, bacanan pek güzel olmuş ha sen.
O ocak helme. Kaç haftadan beri uğraşayım diye bunları yapacağım diye. Oğlan evleneceğim diye para lazım niye?
Öyledir öyle, sen o da pek deli baş çıktı ya. Öyle kaslıyla paşa gibi. Hem evleneceğini ben seni bileyim.
Tatını getirin tarla. Traktörü getirdi ya dünür. Bacaklarım ağrı bilmeyeyim ben. Ev nerede tarla nerede?
Ay say bak göreyim ben sen çalgı odayı unutmuşum. Tabii canım herkes ben gibi sağlam mı?
Aman be. Bu koca kalan lafla da iş bitmez kız Cemile. Sen bunun çanta amma görgüsü yap. Bir de cep telefonu tarla getirmiş. Sanki bizimki de cep telefonu mu çekiyor? Şuna bak. İçine düşecek bir de mesaj mı gelmiş? Şuna mı bakayım?
Çekiyor ya. Çaytepe'nin çekiyor, Minaren tepesine çekiyor, tam olsun.
Burası Çaytepe'de değil mi? Nerede değil Celal?
Bakalım çeker mi diye getirdik.
Kız Hatice, benim bir gün konuşmak için var ya, Minaren tepesine uçacak uçacak.
Aman uç dip şey de gebermez de başımıza bela ala sakat kalar da.
Tövbe de kız. Kim alacak o zaman beni?
Saygı sen alan olmaz o zaman. Ölmesin hadi gene arkadaşımsın.
Ne yapıyorsun kız sen orada bakın? Dön önüne kız. Sen de dön önüne. Dün sabah kafanı yardım, bir de gözünü oyarım bak ha.
Kayınla değil, Terminator eve koymayayım burada bari bakın doya danışanıma.
Ha, bir de baktırayım.
Bana bak. Konuşayım mı?
Kızsanız ya siz.
Bana bak Dünür. Kızı verdim bir türlü göstermeyin oğlanıma. Sen kocanla nişanlandığında az mı uçmadın kovakların altında? Beni gözcülük yaptığın günleri ne zaman unuttun? Ben sen kızlık halini bileyim be.
Ay senin çenen çekile Dünür. Canım sen 40 sene önceki meselelerini karıştırın şimdi. Gençlere maskara mı ettireceksin sen beni bu tarlada?
Öyle mi ana kız? Demek baştan buluşuydun ha?
Ne yapayım kızım, bu bana çok yakışıklı, bunu dayanamadım vallahi.
Benimki tipsiz bana, benimki ne kadar yakışıklı baksana ya bu.
Olar canım, namus elden gider o zaman.
Ak zaman kara zaman katılalım her zaman. Sormak ayıp olmasın, düğünümüz ne zaman?
Anne gelin kan gelin dostlar bir dertli ama bu oğlan kudurmuş. Oğlana telefon açın da izne gelsin. 15 güne kadar yapın düğününüzü, alın kızı götürün. Yoksa burada cinayet işlenecek. Başta ben bu damadı öldüreceğim satıyor. Şşt Dünür bak haftaya da Uğur Bey'e gideceğiz. Beş tane böyle en iyisinden şalvarlık isteyin.
Aman be sen ağlamayacaksın ben şalvar. Kızın satıp batırdı beni. Seni de fındık amca olsun.
Canım ona da aldırım. Allah Allah. Bak düğüne kadar da kızı görmek yok bak ona göre. Tenceremde pişiyor nohut, tüfeğim dolu var. Sen bu sevdadan vazgeç, düğüne kadar kızı unut.
Sen ağzını da iş mi görsün zaten düğüne kadar kaynamı damdan atarım valla.
Aman atla da geber, ben de çok üzüldüm. Nerede o günler?
Aman bu ne biçim kaynana be? Aynı benimki gibi. Benimkini görseniz komşular yapmadığı kalmıyor. İşleri yapıp gelip de bir de divana löp çölmü gibi oturması yok mu? Beni sinirden öldürücü adalos.
Aman kaçın be komşular. Bu gelin hep sizine bakın bu ben. Pamuk olsa da bu gelinin başına gene de bu gelin kovasını ardırım ben.
Eve serdim kelime, tut kaynana dilini. Oğlun askerden gelince kırarım o kambur belini.
Gözleri patlak gelin, çenesi sırtlak gelin. Senin mezar kaçkın, surası sotlak gelin.
Aa, beni ne dedi duydunuz mu? Ben bunun altında kalamam. Oyna hopla kaynana, hortlak mortlak kaynana. Oğlum beni seviyor, çatla patla kaynana.
Ne diyorsun emir gelin, toplusu demir gelin. Oğlanı ben doğurdum, çatla da geber gelin.
Bana bak gelin bozuntusu. Sen çene mi çekeceğiz biz? Demir bilek bükülmez, taşa tohum ekilmez. Doğrusunu istersen bu kadar naz çekilmez. Bıktırdın demeli bizi kaç kaç.
Tabii çekeceğiniz nazımı. Ben sizin daha başınıza çok bela olacak.
Ha.
Bu da anasının kızı değil mi? Evde kalmış kız kurusu. Çırpı bacaklı şey ne olacak?
Aa, beni zoruna bak. Sen de bir saflık evde kalmaktan kurtuldun. Ben bulurum abin gibi saf, sen bana hiç üzülme.
Abin saf dedin ki güzelden anlıyor ne olacak?
Turşunun güzelini anlasan ne olur, anlamasan ne olur.
Kezban hala, sen ne gayrı boşu boşuna. Sen kaynanandan beterleri de var. Ta hindi de orada burada sürtmeye başlamış bana. Emme gel de bana kul olayım.
Aman kaynana değil mi? Hepsinin köküne kibrit suyu dökmeli canım.
Dökmeli de çıtır çıtır yakmalı. Celal <clears throat> bahçelerde ak yemiş. Yarım anneanne demiş. Komşuların evinde o kız almam demiş. Hem de bana demiş.
Onlarla çevirdi. Sabret az kaldı gülüm. Uzun uzun sundurma, su basın dondurma. Sen benimsin, ben senin, kimseler aldırma.
Ay buluttan geridir. Bura harman yeridir. Ben yarime kavuştum. Kurban kesmek yeridir. Evet evet, keseceksin kalan canım bir kurban şardı o da.
Ne diyorsun ağzını öyle kız? Kurbanlık koyun kesecek bir de buna. Ben bu suratsızı tavuk bile kesmem. Abin de kesti de hani çıktı. Koca küvete biz mi doyuracağız? Ancak ben evlenirsem kurban kesilir. Sizin sıranız geçti gan. Hadi hadi.
Ayşe teyze, kalk böyle. Bahçelerde ak kabak, açılır tabak tabak. Beni beğenmezdin, alacağım madağa bak. Bir de utanmadan kurban kesecekmiş.
Aman ben mi aldım onu? Ulan hatırını kıramadık işte. Kız olacak diye üç kere intihar etti. Bir buldu suratsız da bilmem.
Aman iyi ki de intihar etmiş. Gebermedi de başımıza bela tut ha.
Ay tagan be, tarih geldi geleli kaynanan sürtüyüz. Bakın ben hiç kaynam sürtüyüm. Bir dediğim iki olmuyor. Gül gibi geçinip gideriz kaynamdan.
Tabii olur. Sen kaynan değilsiz. Bir konuşabilsen icabına baka. Sen de bile konuşamazsın uzman.
Canım gene de değilsiniz siz kaynayı.
Kaynan cadı oldu mu ne yapsan boş. Bak Celal'a, Makbule kafasını yarmış.
Oh iyi yanmış. Haktır ona yarsın.
Yarmadım ben kız. Bizim ev gözetlerken duvardan düştü o. Değilsene.
Öyle öyle. Yağmur yağar taşa vurur, altın saat beşe vurur. Ne zaman seni görsem anan karşımda durur.
Aman be Celal, anacık bir tek sen karşında mı duruyor? Koca köylünün karşısında duruyor. Sen babacı boşuna mı özledin? Adam hevesi gitti mezara.
Aman şunun kasılışına da bakın. Kendini bir şey sanması yok mu? Tipsiz ördek. Aman hadi kaç sen de be.
Bana bak Dünür, sen benim oğluma tipsiz ördek diyemezsin. Dere boyu kestane, dökülür tane tane. İlyasların içinde benim oğlum bir tane.
Bu tipsiz mi ha?
Uye canım, başka mı var? Makbule sen de.
Kızını sevdim, yar yaptım. Başımın üstüne taç yaptım. Sen kızı göstermeyin, aşkımın içine yaptın.
Gel Makbule gel. Biz bu gelinlerle kızları ofis istemeyeceğiz. Gel sen. Gel sen gel.
Aman hadi kaç be. Benim altından mı kayacaksın Helme? Dur bu. Bir daha söyleyin de öyle gelin şunlara.
Kalmayacaksın kalmadı be.
Sini sini portakal. Portakala kim bakar? İlyasların oğlanları yarı kör yarı topal. Bir tek benim oğlum yakışıklı ayol. Onu da verdim, hemen askere yolladım. 15 güne kadar daha kızımı verin. Sonra da sıra bende. Çekemeyenler orta yerlerinden çatır çatır çatlasınlar. Oh!
Bana bak Makbule kadın.
Ne var kız Güllü?
Kendin olan her kıza ne verdin? Bizimkiler ne olacak?
Aman boş geç canım, üzülme. Satı köyde güzel kız kalmadı. Benim kız vardı, onu da sattım gitti. Boş geç, seni de yabandan getirsin.
Aman hadi yabandan getiririz biz de.
Şşt lan! Dön önüne bakalım çabuk. Sen de dön önüne kız. Akşam akşam elim belayı koymam ben tarlada bakalım.
Kız Makbule, damat da akşamda sabah da bu komutanlar istemeye gelecek.
Ne kız, benimkine de bulsaydın ya birini.
Bilemiyorum. Bulmuşken kendine.
Aman hadi kaç, buluma diye iyi olmuş. Bu salağı canım istedikçe düven. Kumandan düvemezdim.
Öyle sen gidin zengin ya, düğ gitsin. Ne yapayım?
Şşt lan! Dön önüne çabuk bakalım. Sen de dön önüne kız. Akşam akşam elim belaya koymam ben tarlada.
Kızını sevdim, yar yaptım. Başımın üstüne taç yaptım. Sen kızı göstermeyin, aşkımın içine yaptın.
Bana bak damat bozuntusu. Kara kazan kaynamasın. Ağzın dilin oynamasın. Tut damat çeneni, sinirlerim hoplamasın. Bilin ya az delisimdir.
Hii, bak sen ya bu Hatice kız, geli gene sen gibi. Çocuğu esasdan seviyor.
Aman be, ne yapayım, benim koşunda bile hayır yok. Benden mi kaldım?
Hemen kodundan gelip gel, eşekten düşmüş.
Ne? Ne diyorsun kız? O aslı var mı? Esas mı değil? Yürü bu bak buraya, yürü bakalım yürü.
Hadi hadi.
Sen kaynatmayacak zamanı buldu. Düğünü kurmuştuk.
Aman be, boş ver, ölsün ölsün. Öldüğün acaba bir top kefene yazık. Kaynata öl de darısı da kaynana. Sen düğün de yaparız.
Ana, bak şu gözümün yaşına. Kına koydular avucuma, ben bu gece misafir. Damınızda ot mu idim, bir kız size çok mu idim? Sırtınızda yük mü idim, ben bu gece misafir.
Ayşe Bülent. Adım Kezban, Cadı Gelin rolünde oynadım.
Ben Semra Özcan. Az cadı, görümceyim. Hatice rolünde oynadım.
Ben Nilüfer Efe, kaynana rolünde oynadım. Adım Halime.
İlyaslar Köyü'nden Nilgün Kahraman.
Nilgün Hanım, sizin rolünüz neydi?
Gelin rolünde oynadım.
Gelin kız rolünde.
Evet.
Nişanlınız vardı.
Evet.
Almış olduğunuz rolü beğendiniz mi?
Beğendim.
Severek mi oynadınız?
Evet, çok severek oynadım.
Ben İlyaslar Köyü Muhtarı Halil Zorlu. Çok güzel bir beğeniyle hazırlanmış bir oyun. Bunlar kendi köyümüzün özel giyim ve giyinişleriyle, konuşma tarzları kendi köyümüzün konuşma şivesiyle kendilerinin hazırlamış olduğu bir oyun. Gerçekten hani amatör oyunculara taş çıkartacak şekilde bir oyun sergilemişler. Hepsini tebrik ediyorum. Başarılarının
Bigadiç İlyaslar Köyü'nde. Sizi tanıyabilir miyim?
Ben İlyaslar Köyü'nden Nilüfer Efe.
Nilüfer Hanım, kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Ben 5 aydır nakış kursuna gidiyorum. Bayağı bir çeyizlerimizi hazırladık. Çok memnun kaldım. Bir tiyatro hazırlamıştık. Adım Halime olarak geçti ama Helime diyorlar burada. Oyunda kaynana rolünü oynadım.
Daha önce böyle bir tecrübeniz var mıydı?
Yok, ilk defa oynadım bu oyunu. Daha da olsa hangi TV teklif gelse.
Ha, sabahleyin mektup gelmiş.
Oynanan tiyatroda siz de vardınız. Sizin rolünüz neydi? Kısaca sizi tanıyabilir miyim?
Cadı Gelin rolünü oynadım.
Hocanız bu oyunu yazdı, siz oynadınız. Bu teklif size gelince neler düşündünüz? Yapabileceğinizi, yapamayacağınızı, neydi duygularınız?
Yapabileceğimi düşündüm. Yani pek de zorlanmadım açıkçası. Sanki mektup sana geldi.
Anne, ben Musa kumandana şoför olmuş.
Kutluyorum. Gerçekten güzel bir oyun sergilediniz. Sizin rolünüz?
Ben Bigadeci Asar Köyü'nden Semra Özcan. Rolüm görümceydi. Gerçekten iyi oynadığımıza inanıyorum.
Hocanız böyle bir teklif getirdiğinde yapabilirim, yapamam diye bir endişeniz var mıydı?
İlk önce yapamayız diye çok korktuk ama sonra yapabileceğimize inandık. Yani kolay geldi bize daha sonra. O kadar zor değil.
Daha önce bir tecrübeniz var mıydı?
Hayır yok, ilk defa oynadık. Herkes bunun böyle bir oyunun konservatuvar bitirip oynanması gerektiğine inanır ama yetenek olduktan sonra her şey
Ben ki don baştan askerdekene.
Hadi bunun konbaşmıştın. Sen kola bir şoför olmuş, bir de girdiğin havalara bak. Ben okurken kumandandan kendileri bak ilerdim bana.
Ne? Kendilerin bak yedin seni gavur kız seni. Bir de sen görersin okuma analet. Ben sana okumam yoldan kumandandan gıvırtma ama. Gavur.
Fena mı kız ana? Kumandan bir damadın olacak.
Ne kız, isteme gelecekler mi?
Gelecekler ya.
E hadi kumandan kaynası olacak.
Omuzunda da Olmaz mı kız, geline bak.
Tabancası da var mı?
Beline takıp da bir yürüyüşü var, görmek lazım. Bir de yakışıklı, bir de yakışıklı.